Fenomen nedir? Fenomen, Türk Dil Kurumu'na göre duyularla algılanabilen olay, olgu manasında kullanılan aslında felsefi bir terim. Günümüzde ise popüler insanlara, popüler olmuş bir konuda böyle ön plana çıkan insanlara verilen bir terim oldu. Çoğu ünlü olan kişi veya ön plana çıkan kişi fenomen olarak değerlendiriliyor. Günümüzdeki terimi aslında felsefesine biraz da atıfta bulunmuş oluyor. Yani fenomenler, yanlış hatırlamıyorsam Aristo'ya dayalı bir söylem. Duyularla algılanabilen şey diye bizde Türk Dil Kurumu çevirisini yapmış ya. Bu bizim günümüzdeki fenomenlerde aynı şekilde bizim duyularımızla algılayabildiğimiz kişiler veya bir olaydan bahsediyorsak fenomen olay dediğimiz zaman yine aynı şekilde oraya bir atıfta bulunmuş oluyor. Bizim bugünkü konumuz sosyal medya fenomenleri. Fenomen nedir? Fenomen ne iş yapar? Fenomen nelerle uğraşır? Biraz onlardan konuşmak isteyeceğiz. Sosyal medya fenomeni öncelikle sosyal mecralarda, sosyal medya mecralarında Twitter olsun, Instagram olsun, TikTok olsun, Facebook olsun, yaptığı paylaşımlar kitle tarafından kabul edilen, kitlenin benimsediği kişilerden bahsediyor sosyal medya fenomenliği. Bu kişiler sosyal medyadaki paylaşımlarında kitleyi etkileme, beğenisini kazanma şansına nail olmuş kişiler. Bunların, özür dilerim. Bunların bir diğer özelliği de kitlenin paylaşımlarını beğenmesinden dolayı kitle üzerinde bir kabul etsek de etmesek de nüfuz sahibi olmalarıdır. Nüfuzlarını olumlu ya da olumsuz kullanabilme şansına nail olmalarıdır. Şöyle düşünün, 1 milyon takipçili bir sosyal medya fenomeninden bahsediyorsunuz. Bu insanı ortalama hemen hemen her yaştan insan takip ediyor. Takip edenlerin içerisinde bu insanın verdiği mesajı doğrudan doğru kabul edebilecek insan sayısı azımsanmayacak kadar az. Hani hadi biz azımsayalım, %5 diyelim, 1 milyonun %5'i 50 bin demek. 50 bin insanın fikrini değiştirmesi demek aslında büyük bir olay. Yani ana akım medyanın veya eski gazetelerin vesaire çok da çabuk yapabileceği bir şey değil bu.
Yine mesela geçtiğimiz günlerde Ege bölgesinde her yıl bizim kronik dertlerimizden olan orman yangını vardı. Orman yangınlarında fenomenlerin çağrısı kamuoyu oluşturmakta çok işe yaradı. Yani şimdi biz onu ana haber bülteninde göstersek, işte 7-8 tane kanal ana haber bülteninde saatlerce işlese, Instagram'da bir influencer'ın İzmir yanıyor, geçmiş olsun İzmir, hayvanlar telef oldu, insanların evleri yandı, akciğerlerimiz soldu demesi kadar ancak etki yapabiliyor. Yani bugün aslında biz daha çok böyle her zamanki alışkanlıklarımızdan çabuk sıyrılabilen bir toplum olmadığımız için bugün aslında biz bu sosyal medya fenomenlerin gücüne pek hakim değiliz. Aslında biliyoruz ama çok da şey yapamıyoruz böyle. Çok da bir güç, bir nüfuz atfedemiyoruz. Yani yakıştıramıyoruz işin açığı. Halbuki sosyal medya fenomenleri bugün yani dağda koyununu otlatan bir vatandaştan Ardahan'da ot biçen, yaylada ot biçen kişiye, Akdeniz'de, Antalya'da Kemeraltı'nda plajda olan birinden İstanbul'da tarihi yarımadada veya bizim gibi Kız Kulesi'ni izleyenlerin hepsine aynı anda ulaşma imkanına sahip. Mesela televizyon, medyanın televizyon kısmı ile ilgili konuşursak, televizyonların en çok izlendiği zaman nedir? Prime time diyorlar, prime time diyorlar ona hatta. Daha çok akşam işten gelinip yemeğe oturulan ve yemeğin bitişine yakın zamanda başlayan, yani saat 7'de başlayan ana haber bültenleridir. Bütün aile oradadır o anda. O zaman haber verilir. Yani kitleye en çok mesajı televizyon o saatlerde ulaştırabiliyor. Fakat sosyal medyanın öyle bir derdi yok. Sosyal medya özellikle eskiden Facebook bu kadar, Facebook yalnızken bu kadar şey değildi ama bugün mesela Instagram, sabah insanlar kalkınca yataktan kalkmadan önce bir Instagram'ını kurcalıyor veya akşam uyumadan son bir kez Instagram'ı kurcalıyor, paylaşımlara bakıyor, işte beğeniyor, beğenmiyor, başkasına atıyor, başkasıyla paylaşıyor, kendi bir şey paylaşıyor. TikTok'ta yine aynı şekilde. TikTok zaten aslında format olarak biraz şey, benzetmek doğru olur mu bilmiyorum da atasözü gibi yani.
Bir şey anlatmak istiyorsunuz. 15 saniyelik, 30 saniyelik videolarla direkt yapıştırıyorsunuz ve 1 milyon izleniyor. Ve çok hızlı izleniyor. Özellikle belli bir beğeniyi aştıysanız sizi beğenenlerin sürekli önüne düşüyor. Sürekli insanlar muhatap oluyor. TikTok'un öyle bir özelliği var. Yine Twitter'ı ele alalım. Twitter'da da hani bir laf bu ara popüler ya, Twitter memleketin en büyük savcısı diye. Doğru aslında. Yani normalde işte bir şekilde şey yapılan, sümen altı edilebilecek, örtbas edilebilecek olaylar Twitter'a düştüğü andan itibaren bütün memleketin gündemine oturması çok uzun sürmüyor. Böyle bir gücü var. Hal bu iken, yani gerçekler bu iken bizim sosyal medyaya böyle boş zaman aracıymış gibi bakmamız bizi biraz yanıltacak. Yani o devir geçti. O devir çoktan geçti. Sosyal medya artık boş zaman aracı değil. Sosyal medya bizim hayatımızın bir parçası. Maalesef de diyebiliriz, güzel bir şey de diyebiliriz. O kişinin kendi yorumuna göre değişir. Mesela bu videoyu attığımız YouTube'da bir sosyal mecra. Bizim konuşmalarımızı, mesajlarımızı yayınlayabilmemiz de bir sosyal mecra gücü. O da YouTube'un gücü. Ve çok ilginç bir şekilde bir özelliği daha var. Onu da söylemem gerek. Sosyal medya araçları kuşağa göre popülerliği değişiyor. Mesela eski kuşak, X kuşağı, bilgisayarı sonradan öğrenenler falan, Facebook onların arasında daha popüler. Daha sonra Instagram, Y kuşağı ağırlıklı Instagram, Z kuşağı çoğu Twitter, özellikle Twitter'dan da böyle bir gündem hakkında söz söyleme mecrası gibi algılandı. Sadece bizim ülkemize has bir durum da değil bu. Bütün dünyada böyle. Yani Instagram böyle eğlenilen, yenilen, içilen şeylerin paylaşıldığı, Twitter'da ülke hakkında, sosyal konular hakkında, duyarlılık hakkında mesaj iletilen bir yere dönüştü. TikTok'ta Z kuşağı ve şimdi alfa kuşağı da 2000 sonrası doğanlarına, 2010 sonrası doğanlarda da YouTube çok popülerliğini kazandı. YouTube popüler olunca mesela Google yerine bir şey ararken, bir şeyi öğrenmek isterken Google yerine YouTube'a giriyor. Mesela yeni nesil çocuklarda da öyle bir durum var. Daha öncekiler Google'a yazardı veya biz Google'a yazıyoruz ama onlar YouTube'a yazıyor. Belki de onlardan sonrakiler ChatGPT'ye kullanacak. Belki de ChatGPT için ayrı ayrı video yapacak, yani eksik gördüğünü videosunu yapacak. Yani Mesele burada şey oldu. Bu videoyu aslında ben birkaç gün önce yapacaktım. Hatta bir iki hafta önce yapacaktım. Dilan Polat ilk çıktığı zaman ses kaydı çok kötüydü. Henüz bir mikrofonum yok. Denizde, deniz kenarı iskele rüzgarlı olduğu zaman takdir edersiniz ki videonun da sesi çok kötü oluyor. Ses çok kötü olunca biraz da saygısızlık veya özenmemişlik imajı oluşturmasın diye ben oradan videoyu kaldırdım. Yayına çıkarmadan yeniden yazıyorum. Yani biraz Dilan Polat olayından sonra yayınlamak istemiştim. Dilan Polat aslında bu işte bir ikon haline geldi. Yani şöyle, sosyal medyanın olumsuz addedilen tarafında ikon haline geldi. Dilan Polat'ın karıştığı olayları artık herkes az çok biliyor. İşte kara para aklama, mail order, işte vesaire, kaynağı belli olmayan büyük büyük paralar vesaire. Bunlar yapılabilir mi? Bunlar yapılabilir. Bunlar aslında çok da zor şey değil. Sosyal medya buna müsait. İşin açığını konuşmak gerekirse. Yani biraz takipçi kasarak, yani takipçi satın alarak, beğeniler ön plana çıkarak, reklama yatırım yaparak bir fenomen yaratabiliyorsunuz. Paylaşımları yüksek birini yaratabiliyorsunuz. Sonra bu işi şirketleştirip sponsor alabiliyorsunuz. İşte bu işin bu noktada sponsor alma meselesinde tabii biz yargı makamı değiliz. Suçlu ya da suçsuz demiyoruz ama biz şu anda yolu anlatmaya çalışıyoruz, taktiği. Aldınız sponsor, 2 milyon takipçiniz var. Sponsora 30 saniyelik bir Instagram videosu için veya 30 saniyelik bir TikTok videosu için 10 milyon para istediniz sponsordan. Bunun herhangi bir tarife cetveli yok. Bunun herhangi bir ücret listesi yok. Yani istediğinizi yazabilirsiniz. Oradan da tamam 10 milyon, işte oradan başka bir video, oradan 2 milyon. Influencerların vesaire falan en çok para kazanma şeyi de budur bu arada. YouTube'da da aynı şekilde YouTube'un normal reklam gelirleri çok yüksek değildir. Asıl para sponsorlardan kazanılır. O gamerlar, Twitch'te oyun oynayanlardan spor yorumculuğu yapanlara kadar. Mesela geçmişte sürekli televizyonda gördüğümüz adamlar bile bugün YouTube'a spor programı yapıyorlar. YouTube'da futbol konuşuyorlar mesela. Şimdi atıyorum isim vermiş olalım. Mehmet Demirkol. Yani biz yıllarca NTV Spor'da Fuat Akdağ'la beraber programını izledik. Doğru mu? Doğru. Şimdi Mehmet Demirkol YouTube'dan kaç dolar reklam geliri Gelecektir ki. Yani yine gelecektir normal bir insana göre ama Mehmet Demirkol ayarında bir insanı tatmin edecek bir reklam geliri değildir o. İşin açığı. Benim de kanalım henüz daha yeni olduğu için reklam gelirlerini çok bilmiyorum ama az çok tahmin edebiliyorum yani. Mesela yabancı bir içerik üretseniz daha yüksek fiyatlı olacaktır ama Türkiye'de reklam verenler falan henüz az önce dediğimiz gibi bu sosyal medyanın gücünün çok farkına varmadığı için şu an Türkiye'de en çok ana akım medyanın reklamları pahalı. Ama nedir? Mesela normal bir insan, maddi geliri bir insan, iyi bir insan YouTube'dan video yapıyordur veya Instagram'a içerik üretiyordur. Oradaki reklamlardan çok kazanmasa bile sponsorlardan kazanılabilir. Dilan Polat olayında da bu yolun tutulması çok zor bir şey değil. Ve buna istinaden güzellik merkezleri açılması vesaire falan filan, yani arkada bir güç olduğu, arkada bir para olduğu belli. O yüzden mesela belli bir gücü arkasına almayan o kadar çabuk büyüyemeyebiliyor. Yani çok güzel içerikler üreten kanallar var YouTube'da. Çok güzel içerikler üreten Instagram hesapları var, Twitter adresleri var. Onlar bu kadar çabuk büyüyemiyor. Çünkü şunu da şey yapabilir, arkasında sermaye gücü olan, sadece içerik üretmek değil, reklamcıyla çalışıp insanların dikkatini çekebilecek içerik üretmek. Yani bu işin biraz böyle kestirmesine kaçmak gibi olacak. İşin kestirmesini de hallettiğiniz zaman büyümeniz daha çabuk olur. Atıyorum arka plan renk seçiminden kişisel makyajınıza, ekipmanınızdan ışığınıza kadar her şey önemli. Çünkü siz bir yerde kısa film yapıyorsunuz mesela YouTube'a içerik üretirken veya belgesel çekiyorsunuz. Şimdi benim telefonla çektiğimle profesyonel bir stüdyoda çekilenin aynı olma şansı var mı? Yok. Aradaki fark ne olacak? Aradaki fark içeriğin kalitesi olacak. İçerik kalitesinde şöyle bahsetmek lazım. Bu iş biraz şeydir. Bir çarşıdasınız, yüzlerce dükkan var. Herkesin dükkanın tabelası vesaire gayet kaliteli. İçerideki ürünler normal. Fakat siz böyle çarşının tam ortasında, pasajın böyle alt katındasınızdır. Dükkanınızın tabelası, mabelası, boyası dökülmüştür, dükkan çerçevesi bozulmuştur, kapısı zor açılıyordur, klima yoktur, kışın soğuktur, yazın sıcaktır vesaire. Ama birinci sınıf malzeme üretirsiniz. Şimdi dışarıdaki bir insanın, ortalama bir insanın, sizle işi olmayan veya sizin konunuzla ilgili bir araştırma yapmayan insanın sizin dükkanınızı bulma, hadi buldu diyelim, tercih etme olasılığı ne kadar? Yani bence çok yok, takdir edersiniz ki.
Şimdi onu bir düşünmek lazım. Bunların bu kadar çabuk yükselişini. Yani o direkt şeyi atmak en kolaydır böyle işte vay efendim toplum hep zaten böyle tiplere düşüyor. Vay efendim işte millet hiç anlamıyor. İşte o kadar kaliteli içerik üreten adam var. İşte vesaire falan filan böyle söylenme, şikayet, işte suçu topluma atmak, fenomenlere atmak vesaire her zaman işin en kolayı. Fakat bunu eğri oturup doğru konuşmak lazım. Mesela iyi bir içerik üretiyordur kanalı ama ortalama amatör bir şeydir. Fakat anlattığı şeyler adamın o kadar iyidir ki zaten ihtisası olan bir konudan konuştuğu için ona doğrudan dinleyici denk gelir. Ve böyle zamanı aşmış olur mesela. Fenomenin videosu belli bir süre popüler olur. Böyle her tarafı kasıp kavurur. Ama ne kadar hızlı yükselirse o kadar da çabuk gömülür. Eski popülerliğini kaybeder. Fakat ihtisas üzerine normal böyle insanların merak ettiği bir şey üzerine konuşan insan da tam tersi yavaş yavaş büyür, yavaş yavaş büyür, yavaş yavaş büyür. Eninde sonunda emeğini alır. Biz de inşallah kendi fikirlerimizle vesaire böyle yavaş yavaş acelemiz olmadan böyle bizi dinlemek isteyenlerle paylaşarak büyümeyi düşünüyoruz. Yani bir de şeyi de eklemek gerek. Bu fenomenlerin son yıllarda popüler olduğu, daha önce böyle bir şey olmadığı, sosyal medyanın soytarılığa dönüştüğü falan gibi söylemler var. Ben buna da katılmıyorum. Çok uzağa gitmeyin. Bu ülkede 90'ları hatırlayın. Unkapanı müzik sektörünün böyle hatta popüler kültürün böyle merkezi gibi bir şeydi. Yani onlarca filmi yapıldı. Yani Muhsin Bey'di yanlış hatırlamıyorsam mesela Uğur Yücel'le şeyin filmi, Şener Şen'in filmi. Yani Unkapanı'ndan ünlü olmak istedi. Oradaki o koca koca plak şirketleri, yıkılmaz denilen işte büyük söz sahibi denilen adamlar onlarca insanın bazen emeğini görmezlikten geldiler. Bazen böyle onlara el uzattılar. Bazen de birilerinin istediği kişileri popüler yaptılar. Daha öncesinde Yeşilçam sineması. Yeşilçam'da da mesela bazen aşırı derecede kötü filmler var. Bu arada bir Yunus balığımız var. Şöyle yakalayabilirsem onu da göstereyim size. Şurada. Yani onlarca kötü film var. Yani bunları zamanında kim izlemiş diye. Halbuki zamanında bu filmler gişe rekoru kırmış. Yine aynı şekilde kasetler var. Böyle saçma sapan diyebileceğimiz şarkılar var.
Şu an diyoruz ki bu şarkıları kim dinlemiş? Fakat zamanında satış rekorları kırdı. Bu şu an şeye benzemiyor mu yani, böyle saçma bulduğunuz içerikleri üreten fenomenlerin paylaşımlarıyla benzer bir şey değil mi? Bence benzer bir şey. Yani onu bir unutmayalım. Ayrıyeten bir de şu var. Yani insanlar şeyi yapabilir. Bugün nasıl reklam gelirini yüksek göstererek kara para aklayabiliyorsa paylaşımlarında, geçmişte de plak satışlarını fazla göstererek kara para aklamış olabilir. Veya sinema gişelerini fazla göstererek para aklamış olabilir. Veya futbol maçında ben stadyumu doldurdum, her bileti 200 bin, 300 bin liradan sattım diyerek kara para aklayabilir. Yani bunlar her zaman var. Bunlar sadece fenomenlere özel bir şey değil. Fenomenleri biraz savunur bir video oldu. Fakat bir hastalık, bir sorun varsa teşhisi de doğru koymak gerekir diye düşünüyorum ben. Yani benim şahsen görüşüm, teşhisim bu konuda. Benim teşhisim bu konuda bu şekilde. Yani aslında fenomenlik kavramı her zaman vardı. Yani bu ülkede her zaman birileri gereğinden fazla popüler oldu, gereğinden fazla ön plana çıktı. Geçmişten bugüne. Yine aynı şekilde fenomenler bizim zannettiğimizden daha güçlü. Sosyal medya özellikle bizim normal insanımızın, yöneticilerimizin, esnafımızın vesaire zannettiğinden daha güçlü şu anda. Onların teşhisini doğru koymak lazım. Ha burada bir son sözde fenomen ve sosyal medya paylaşımları yapanlara olur. Yani eğer ki biz nasip oldu diyelim, ünlü olduk, 8-10 milyon takipçimiz var. Biz 8-10 milyon insana hitap eden biri olarak biraz daha duyarlı ve bilinçli olmamız gerekir. Yani eğer bir insan bizi dinliyorsa, bir insan bizi izliyorsa, bizim paylaştıklarımızı takip ediyorsa bizim bu insana yakışır bir harekette bulunmamız gerekir ve ona sadece duymak isteyeceği şeyleri değil, aslında gereken sorumluluklarını vesaire de anlatmamız lazım. Ve bunu yaparken öyle aşırı didaktik olmamıza gerek yok. Yani zaten fazla didaktiklik karşıdakini böyle anlamaz, laftan anlamaz, söz dinlemez yerine koymaktır. Ama duyarlı, bilinçli olmak da bizim elimizde. Teşekkür ederim.